Diclehan Baban. Diclehan Baban bin dokuz yüz otuz dört doğumlu, aslında bir radyo sanatçısıdır. bin dokuz yüz ellili yıllarda radyoda şarkı söylerken bin dokuz yüz altmış yedi yılında ise Şoför Nebahat filmiyle sinemaya adım atmıştır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ise kanser sebebiyle hayata gözlerini yummuştur.
Diclehan Baban üç Mayıs bin dokuz yüz otuz dörtte İstanbul'da doğdu. üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde ise İstanbul'da vefat etti. Şarkıcı ve sinema oyuncusudur. Diclehan Baban'ın hayatı. Baban aşiretine dayanan bir ailede doğdu. Büyük büyük dedesi Babanzade Abdurrahman Paşa'dır. Çamlıca Kız Lisesi'nde okudu. İstanbul Şehir Konservatuvarı'nda müzik bölümüne girdi. bin dokuz yüz ellili yıllarda İstanbul Radyosu'nda şarkı söyledi. Tevhid Bilge Tiyatrosu'nda ve Aksaray Küçük Opera'da sahneye çıktı. Kamera karşısına geçişi ise bin dokuz yüz altmışlı yıllarında Şoför Nebahat filmiyle olmuştur. Genellikle vamp kadın yani üvey anne, şarkıcı gibi tiplerde canlandıran yardımcı oyuncu rollerinde yer aldı. Babası eski valilerden Abbas Recai Nüzhet, babası eski valilerden Abbas Recai Nüzhet, Neslihan Baban'ın kız kardeşi. Necip Fazıl Kısakürek'in baldızı ve Cihat Baban'ın ise yeğeni olan Diclehan Baban, dönemin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olan Hilmi Üçgüzel tarafından bizzat tedavi amacı ile Londra'ya gönderilmiş. Ancak bu durum yetersiz kalmış. üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde kanser hastalığından dolayı ölmüştür. Cenazesi Edirne Kapı Mezarlığı'ndaki aile kabristanında toprağa verildi.